Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın ölümüne ilişkin soruşturmada gözaltındaki 24 kişi için ek süre istendi. Otopsinin ardından toplanan bulgular incelenmeye alındı. Narin'in babası, annesi, abileri ve diğer yakınlarının ifadeleri de ayrıntılı olarak değerlendiriliyor.
Kamera kayıtları geriye dönük izlendi. Dere kenarında dakikalarca duran kırmızı otomobil üzerinden kritik bilgilere ulaşıldı. Tutuklu amcanın çelişkili ifadeleri şüpheleri arttırdı. Narin'in cesedi 19. günde köye 1,5 kilometre mesafedeki dere yatağında bulunduktan sonra jandarma eldeki bilgileri tekrar taradı. Kamera kayıtlarında daha sonra itirafçı olan Nevzat B'ye ait otomobilin Narin'in kaybolduğu gün aynı derenin yanında olduğu belirlendi. Narin köy içindeki son kayıtlarda 15.15'te görülüyordu. Bu araçsa 15.40 ila 16.30 arasında Narin'in gömülü bulunduğu yerin yakınında yaklaşık 50 dakika sabit kalıyordu. Soruşturmada dikkat çeken bu ayrıntıya ağırlık verildi. Otomobilin sahibi olan şüpheli gözaltına alınanlar arasındaydı ve çapraz sorgu sırasında suçunu itiraf etti. İfadesinde cesedi amca Salim Güran'ın getirdiğini, 200 bin lira teklif edip bunu yok et dediğini söyledi. Nevzat B. götürüp dereye gömdüm, köye dönünce jandarmayla aramalara katıldım dedi. Aracında Narin'e ait DNA bulunduktan sonra tutuklanan amca Salim Güran, daha önceki sorgusunda suçlamaları kabul etmedi. İfadesinde o gün yakınları ve köyde yaşayanlarla yaptığı telefon görüşmelerini anlatmıştı. Amcanın anlattığına göre bunların çoğu tarla ve gündelik meselelere ilişkindi. Ancak verdiği dakikalar arasında uyumsuzluk vardı. Amca Salim Güran'ın telefonunda 21 Ağustos'a ait mesajların bir bölümü silinmişti. Jandarmanın şirketten bu kayıtları istediği ancak şirketin yanıtının şimdilik olumlu sonuçlanmadığı belirtiliyor. Narin'in babası, annesi, abileri ve diğer yakınlarının ifadeleri de soruşturmada büyük öneme sahip. Cesedi gömdüğünü söyleyen Nevzat B., amca Salim Güran'ın aracında başka kimseyi görmediğini söyledi. Ancak jandarmanın ısrarlı soruları üzerine aracın camlarının siyah olduğunu söylemesi bu bilginin kesin olmadığı yönündeki şüpheleri artırdı. Amca ile Narin'in babası arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle gerginlik olduğu öne sürüldü. Ekipler bu iddiayı da araştırıyor. Salim Güran ilk ifadesinde bu iddiayı reddetmişti. Narin'in cansız bedenindeki inceleme Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'nda yaklaşık 10 saat sürdü. Alınan 91 örneğin bir bölümü İstanbul ve Van'a da gönderildi. Ön tutanakta kesin ölüm zamanına ulaşılamayacağı belirtildi. Ayrıntılı sonuçların Narin'in ölümüyle ilgili soru işaretlerinin bir bölümünü aydınlatması bekleniyor.